Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ezel. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz. Ee, devam ediyoruz Brawl Stars'a. O zaman geçelim mi? Geçelim. Sıcak bölge. Evet, takımın lideri benim. Ağlayın ezikler. Ben Edgar'ı aldım beyler. Bu arada oyun başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Oh, bacağımı vurdum. Ah. Aleska. Şöyle açtım şeyi, açtım açtım abi kestim. Arkadaşlar şu anlık videoyu durdurdum. Dışarıdan çok ses geldiği için oyun oynanmıyordu. Bu yüzden <clears throat> ben de durdurdum. Oraları e, hızlandıracağım. Bu oyunda kaybediyorum zaten. Kilerin gücü biter. Allah Allah. Deliriyorum ya. Kanser olacağım. Tek hesaplaşmaya gireceğiz. Yapacak bir şey yok. Başlarım ya. Apata, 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 apata. Ya bağırıyor kız, gidiyor ya. O ya. Sahip çıkmamışlar, dışarı salmış hepsi.
Geçin. Seni gelince döveceğim.
Ya or neyse. Evet şimdi e, Bibi kesiyoruz, çok güzel. Ya bak şurada amık Edgar'ını s***. Babaannesinin amık. Öldürün lan şu p***. Dur bir dakika. Biri gelse de s**. Amına ke. Öp. Ana dışarı attık. O benim hakkım. Ölmeyeceğim. Sağ ol. Sağ ol kardeşim. Amına ke. Sağ ol Leon. Game over Leon. Sen de öl. Sen de öl. Öl lan. Kaçamayacaksın. Tamam gel takım olalım, takım. Gel. Gel. Takım olalım. Aha kilini de çaldım aptalın. Vallahi ben rahatım. Amına ke. Tamam, birinci olduk. Cat var. Cat'i gönderdik uzaklara. Alamazsam bunun ultisi dolarsa beni var ya. Heh. Tik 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 tik. Şunu da alalım. Tak tak tak. Aha bir tane daha bibi. Tek bibi ben olabilirim lan. Amına ke.
Ya aptal herif bir boku beceremedi ya. Oğlum bu ara ne ara iki yük yaptı bu pezevenk ya. Kaçma la. Gel la buraya. O Ama hadi. Yaşa hadi. Yaşa.
Amına koyayım, hadi yaşa, hadi göt.
Hadi da. Yok. Tamam, çok güzel. Aptal sen niye kullanıyorsun he? Çok güzel. Ben daha iyiyim. Senden daha iyiyim. Ne sandık var burada? Edgar gelirse sıçarız buraya. Ya al götür. Kaç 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 kaç. Bak pis yapma o babaanneni. Amına ke. O çocuğu kaçma. Heh. Şimdi tam git hadi. Dumana git. Ah olmadı. Tamam. Bugün BİBİ'Yİ yirmi rütbe yapacağız beyler. A F K taklidi yapıp güvenmiyorum da. Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da. Şurada bir Dynamike tutorial. Tamam gel tim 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 tim. Da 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 kaç.
Babu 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 babu.
Lanmış yalnız. Öl lan. Pezo parasına bak, beni kesecek. Ulan şuradan bir şeyli çıksa var ya. Hayatımı mahveder ha. Nereye atladın aptal? Kaç. Hadi kardeşim. Yes be. Beleş aldım be. Ve ellinciyi de aldık. Yani arkadaşlar profesyonel oynayacaksınız. Benim gibi rahat olacaksınız, relax olacaksınız. Her şeyi bilmeniz gerekiyor. Şuradan biri çıkarsa hepimiz siker derken çıkmadı. Kimse yok mu lan? Kimse yok. Kimse yok aga. Topla. Topla. Bu saatten sonra beni kimse beni alamaz derken Frank geldi. Lan sikmeyeyim Frank senin. Şunu da almam lazım. Frank umarım buraya gelmez. Spike. Abi herkes benim üstüme saldıracak biliyorum.
Öldür şunu. Dur, kaç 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 kaç. Alayım ben onu siz savaşırken. Aslında benim pusmam lazım. Oğlum bak. Frank kaçtım. Ya serimiz bitmedi. on dokuzuncu hadi. Tamam.
Hemen gidiyoruz. Sistemimizin yanına gidiyoruz.
Tamam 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 tamam. Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım. Beyler bana burada kastırmayacaklar. Team dedim. Team dedim bak. Ben saygıcana yaklaştım. Team dedim. Hayır dedi bana. Öyle olsun kardeşim. Ulan bir yakalasam seni var ya. Yemezler. E kardeş. Bu mu yani? E amca ne yapacaksın? Kes. Oo. Yok. Adama vuramadım bir tane. Tüs miydi lan bu? Ne? Bunu bilmiyorum ki ben. Sen beni mi alacaksın? Sen beni alacaksın. Ha! Altıma sıçım. Yemezler aslan parçası. Yediler. Belamı. Tamam. beş. beş kişi kaldı. Leon. Ya öldürmüyorum. Team olarak diyorum. Belli zaten. Team diyor. Ben team olmam kimseyle. İki dakika A F K diyeceğim de bu da A F K olmaz. Bir dakika şurada.
Şurada Dynamike. Yemezler ve aldım. Şu kim? Lan hiç bilmiyorum şu adamı. Ultisi ne acaba? Ah dur. Dinozor oldu orospu. Abi kaçıyor. Tamam. Birinci oldum be. Artı beş kupa. on beş kupa ve yirmi. Beyler devam mı etsek? Ya da şu bir... Evet arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Bay bay. Bir de bir şey demeyi unuttum ya. O kadar emek veriyorum. Bir üşenmeyin de bir abone olun, like atın lütfen ya.